Ersin Korkut'un Diyarbakır için başkent demesi sosyal medyada tepki çekti. Oyuncu Ersin Korkut'un sosyal medya platformu TikTok'ta yayınlanan bir videosu eleştirilerin hedefinde yer aldı. Diyarbakır için başkent ifadesini kullanan Korkut, "Seviyoruz Amed'i, başkentimiz" dedi.
Abi.
Nasılsın abi?
Sağ ol abi. Nasılsın?
Abi Diyarbakır'ı nasıl buldun abi?
Nasılsın? Diyarbakır, Amed, Amed. Başkentimiz.
Başkentimiz.
<laughs> Değil mi?
Amed başkentimiz arkadaşlar.
Başkentimiz.
Evet.
Amed. Seviyoruz Amed'i.
Sen de başkanımız olmak ister misin abi?
Başkan ben olayım.
Sen ol abi. Belki ülke daha güzel yönetilir.
Video kısa sürede binlerce etkileşim alırken Ersin Korkut için tutuklansın hashtag'i açıldı. Oyuncu Ersin Korkut'un Diyarbakır ziyaretinde yanındaki şahısla yaptığı konuşma sosyal medya platformu TikTok'ta yayınlandı. Şahsın sorduğu Diyarbakır'ı nasıl buldun sorusuna cevap veren Ersin Korkut, "Diyarbakır, Amed, bizim başkentimiz" ifadelerini kullandı. Daha sonra yine aynı şahsın yönelttiği "Sen de başkanımız olmak ister misin" sorusunu yanıtlayan Korkut, "Ben başkan olayım" dedi ve güldü. Ersin Korkut'un bu cevabı üzerine yanındaki kişi ise "Belki ülke daha iyi yönetilir" dedi. İkilinin bu diyaloğu sosyal medyada kısa süre içerisinde yayılırken tepkiler de ard arda geldi. Kullanıcılar Korkut'un açıklamasını eleştirdi ve Ersin Korkut tutuklansın hashtag'i altında paylaşımlarda bulundu. Açılan başlık kısa süre içerisinde Türkiye gündeminde en çok konuşulan konular arasına girdi. Başlık altında konuyla ilgili olarak binlerce paylaşım yapıldı. Ersin Korkut tepki çeken olayın ardından açıklamalarda bulundu. Korkut, "Ben Diyarbakır'ı bu yörenin, bölgenin kültür başkenti anlamında söyledim. Hatta gündüz bunu anlatan bir paylaşım da yaptım. İzmir, Ege'nin kültür başkenti, merkezidir. Bunun gibi. Bu anlamda söyledim ama düşüncemi doğru ifade edemedim. Ben siyasetten anlayan bir insan değilim. Tabii ki bir tek başkentimiz vardır ve Ankara'dır. Çok üzgünüm. Ben Türkiye'de herkesin birlikte mutlu bir şekilde yaşamasından başka hiçbir şey düşünmem. Herkesten özür dilerim" ifadelerine yer verdi.